Yeşilören Gücü'nden Hıdır'la birlikteyiz. Hıdır, ilk yarıda baskın bir oyun oynayamadınız. Daha çok sert bir oyun geçiyor. İkinci yarı bunu telafi edebilecek misiniz? 3 gol geridesiniz.
Olsun. 3 gol bir şey değil bizim için. Biz ne maçlar geri çevirdik burada. Arkadaşlarıma güveniyorum. Arkadaşlara başarılar. Kavgası dövüşsüz maç bitirelim inşallah.
Başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Ankara Saint Germain'den Fehmi ile birlikteyiz. Fehmi, ilk yarıda baskınız çok yüksekti. 5 gol buldunuz.
Aha, 5 tane.
Güzel goller attınız. Baskınız yüksek.
Aynen.
İkinci yarıda da bunu devam ettirebilecek misiniz?
Abi inşallah devam ettiririz ya. Rakip biraz sert oynuyor ama sıkıntı yok yani, iyiyiz takım olarak. Kolektif futbol diyebileceğim <laughs> futbol oynuyoruz. Şükür sıkıntı yok. İnşallah sakatlık olmadan kazası belasız biter yani. Karşı takıma da başarılar diliyorum abi.
Başarılar diliyorum.
Tamam abi.
Teşekkürler.